İzmir İl Özel İdaresi kapandı, malı mülkü adeta dert oldu değerli izleyenler. Motorlu araçlar dahil onca maldan Büyükşehir Belediyesi'ne bir tane bile düşmedi. Araçlar konusunda aynı kaderi İzmir'in ilçeleri de yaşarken AK Partili belediyelerin envanterine girdiği iddia edilen araçların sayısı ise dudak uçuklatıyor. Vali Toprak, CHP'li belediye başkanlarının mağduru oynadıklarını iddia ediyor. Peki nerede bu mallar? Tezcan İkizler'in haberi.
1986 model bir grader geldi bize. Yürüyor ama. <laughs> Adaletli bir dağıtım olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zira işte bize gelen araçtan da belli. 1986 model bir evet graderimiz var. Biz çalışmaz diye bir de diyorduk ama çalıştı. Çalışıyor yani. Kısa mesafelerde yürüyor, evet.
Kapanan İzmir Özel İdare'nin araçlarından Urla Belediyesi'ne 86 model bir greyder düştü. Bornova'nın kısmetinde ise 87 model bir minibüs vardı. Menemen 28 yaşındaki kepçe